Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PK XD'de Derya kankamla ikimiz kendi petlerimize istediklerini alacağız. Ama elmaslı şeyler alamayız ama paralı şeylerden alacağız. Paramı da görüyorsunuz. 40.759. Senin kaç bakalım kanka?
31.517 liram var arkadaşlar.
Tamam.
Bayağı birçok ikimizin parası.
Evet, hadi öyleyse yürüyerek gidelim. Bence yürüyerek gidelim bir sefer.
Tamam.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Benim petim çok tatlı konuşuyor. Konuşur musun Alevciğim?
Aa anne. Aa anne. Seni çok seviyorum. Bana ne alacaksın?
Kızım sana bugün ne alacağız biliyor musun? İstediğin her şeyi.
Anne beni sev.
Dur ben seni seveyim canım.
Bir şey söyleyeceğim.
Kucağımda götüreyim ben seni her tarafa.
Sen hazır mısın Pembe? Evet hazırım anne. Ben de sana bir sürü şeyler alacağım, tamam mı kızım? Tamam. Ama elmassız olsun, tamam mı istediğin şeyler? Elmassız daha doğrusu. Evet hadi gel bakalım. Koş koş. Anneciğim ben de susadım. Hadi gel bir su içireyim sana. Sonra istediğin şeyleri alalım. Tabii giysi olarak alalım. Çünkü evde bir sürü şeylerim var zaten. Aldık biliyorsun. Gel bir suyunu iç sonra da yap. Hemen geldik. Sen neredesin kanka?
Buradayım. Benim petim hiçbir şey istemiyor. Akıllım benim.
Benimki şey susamış da.
Evet anne.
Hemen gidelim, dur suyunu içtim mi?
Hadi alışverişe başlayalım mı kızım? Evet anne.
Peki biz başlayalım mı?
Kanka ben başlıyorum.
Başlayalım anne. Hadi gel.
Şuradan bir gözlük alayım ilk önce kızıma. Kızım hangisini istersin? Bir seç bakalım şuradan.
Tamam anne.
Ben kendi kızıma istediği gözlüklerden yani daha önce de almıştım. İki tane var.
Hangisini istersin kızım?
Anne hepsi de var, seçemiyorum ki.
Bilmiyorum ama elmassız olan her şeyi alabilirim.
Anne ben gibi geliyor galiba.
Her neyse sen ne istiyorsun bakalım gözlüklerden, bu olur mu?
Ben istiyorum.
Anne ben bunu sevmedim, bunu istemiyorum. Tamam öyleyse bu nasıl? Ay bu çok güzel anne, ben bundan almak istiyorum.
Anne şapkayı ben seçeceğim.
Tamam direkten alıyoruz, bekle. Benim kızım yeşil bir gözlük seçti. Alalım. Tamam. Başka ne istiyorsun bakayım benim kızım? Bir tane daha gözlük alabiliyor muyuz? İstediğin kadar alabiliyorsun. Ama ne istiyorsun? Mavisini ister misin? Mavi. Mavi bilmiyorum ki anne, alsak mı? Bence alalım. Güzel oldu. Tamam alıyoruz. Hadi gel.
Benim petim bütün paramı harcıyor. 7,5 liralık kral tacı, 7,5 liralık kulaklık, 2,5 liralık da gözlük istiyor. Nasıl alacağım?
Oo. Neyse ben şimdi şapkalara geldim.
Ya, lütfen.
Şapkalara geldim. Ben bundan istiyorum anne. Bundan mı? Tamam alalım, sıkıntı değil yavrum. Alalım. Ay, Fena harcadın yani beni. Her neyse bugün istediğin her şeyi alacağım, merak etme. Yalnız fazla uçmaya başladın da hadi neyse. Yok anneciğim, sen istediğin her şeyi alabilirsin dediğin. Unuttun mu? Hayır tabii ki de unutmadık da. Bir dakika. Şimdi
Kanka 8,5 lirayı satın aldım. Abo paralarım gitti gitti.
tüh.
Paralarım gitti.
Anne beni banyo yaptır.
Her neyse.
Bir de usanmadan parayı istiyorsun.
Ben bir de bundan istiyorum.
Paralarım gitti.
Evet anneciğim, ben bir de bundan istiyorum. Tamam alalım yavrum. Alalım alalım. Arkadaşlar elim zor gidiyor arkadaşlar. Aldım gitti be mübarek.
Param 20 bin lira kaldı.
Benim param 25.000 kaldı. Benim kız da.
Durmadın.
Her neyse. Daha ne alalım?
Utanmıyor kanka, birazcık daha bir şey istiyormuş ya Rabbim. Param kalmadı, param.
Sen kulaklık istiyor musun?
Para.
Hayır istemiyorum anne. Tabii bak istiyorsan söyle. Ne dersin? Alalım mı? Almayalım anne bence. Oo bu nasıl?
Kanka ben aldım kızıma vallahi de.
İstiyor musun? Ben henüz almadım. Aa bu ne kadar yakıştı sana. Alalım mı bunu? Alayım anne, ben de beğendim. Hadi gel alıyoruz. Satın aldık. Hadi bakalım. Başka şapkalardan ne istiyorsun bakalım? Bu nasıl? Ay bu çok çok çirkin oldu anne. Bu da çirkin oldu. Peki ya bu nasıl? Bunu istiyor musun? Vallahi bilmiyorum anne. Bunda bir yaş kadar şiş kaldım. Her neyse. Şu nasıl? Bunu da alalım mı? Bunu ya da bunu, hangisini? Bu ikisini de alalım mı 5000'e? Ne diyorsun kızım? Alalım anne, alalım. Tamam alalım hadi. Başka istediğin şeyler var mı?
Ben.
Hı? Söyle bakayım. Bir de bunu alayım. Daha yok. Ya, olursa söyle. Tamam ben bir sürü şey aldım kızıma. Sen neredesin kanka?
Ya banyo yaptıracağım da bir türlü banyo yapmak istemiyor kızım. Ya anne.
Aa, benimki de uykusu geldi de biraz daha alışveriş yapalım. Hadi gel kızım gel. Baya.
Kankacığım ne alıyorsun sen böyle bugün? Şımartma bu kadar da ya.
Ay boş ver, takma kafana. Şu 5000'lik olandan da istiyor mu? İstiyorum istiyorum. Yalnız fazla uçtun sen de. Param bitti param. Gitti 41. 40 gitti, 40 milyar. 40 milyar gitti kızım. Daha başka bir şey istiyor mu? İstemiyorum. Yok isteseydim bir de kızım ya. Yok dedi istiyorum. Ne istiyorsun daha? Kulaklık mı? Evet.
Şu pembeden mi alsam gökkuşaklıdan mı? Aa, bu şapka ne kadar güzel. Bundan mı alayım anne? Bundan alalım lütfen lütfen lütfen. Tamam alıyoruz. Tamam alıyoruz. Çok kötü durumlardayız. Bak 10.000 kaldı paramız. Görüyor musun? Bir 10.000 harcarım dedim kızım ben sana. Gittim yani. 30.000 harcadım ya yani. Görüyorsun 30.000 gitti. 30.000 gitti. Daha neler istersin sen Allah bilir. Bak az param kaldı, haberdarın olsun. Daha bir şeyler istiyor musun? Ha? Kedi şapkası, balık şapkası falan var. Daha bir şey istemiyorsun herhalde, istiyor musun? Şu renkli gökkuşaklıdan da alayım mı sana? Al, al anneciğim al. Bence almayalım. Çok mu istiyorsun?
Kanka beni kurtarmıyor. Allah gidiyor.
Gidiyor. Ay benle de gidiyor. Durumlar. Eyvah yine eyvah.
Kanka petim beni ısırmaya başladı. Almazsan beni yiyecek.
Öyle mi? Bundan bana al anne lütfen. Tamam alıyoruz kızım, alıyoruz. Arkadaşlar bitirdi benim petim. Son bir şapka alabiliyoruz yani, görüyorsunuz. Durumlar berbat. Berbat.
Kanka 40 bin lirayı harcadın mı cidden?
Evet gitti paralar. Gitti. 3000'im kaldı. Gitti.
Yaptın ya. Kızım sen de bir şey isteme şimdi. Yok istemiyorum. Ne oluyor? Benim kendi halim de güzel. Kanka benim seninkinden akıllı çıktı, istemiyor vallahi.
Benimki istiyor vallahi. Şu kedili şapkadan da istiyor mu? İstiyorum vallahi, ayıptır söylemesi. Tamam bak son. Bitti bitti paralar bitti. Suyunu çekti. 839 TL kaldı. Tövbesi geçmez. Yaktı benim. Yaktı. Yandım anam. Yandım. Yandım. 40 binim gitti. Bir örümcek ev alacak param gitti.
Kanka
Yanıyorum Allah. Yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum.
ne aldım?
Kanka daha doğrusu ne almadın ki, batırdın beni kızım. Yanıyorum yanıyorum. Annem o paraları neyle kazandı? <laughs> Yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar. Felaket. 41 gitti. 40 40 40 bin diyorum.
Benim kızım o kadar akıllı hiçbir şey istemedi.
Senin kızın da şeyin de başlatma bana. Gitti paralar, suyunu çekti vallahi. <laughs> Dur anne ben bir şey daha istiyorum. Daha ne istiyorsun?
İstiyorum. Ne istiyorsun? Bak yine. Tabii buradan gideceğiz. Tamam gidiyoruz. Bakalım daha ne istiyor? Zorunda olduk. Ya Allah. Mama kaplarından mı istiyorsun? Nereden istiyorsun? Buradan mı? Tamam. Bir dakika. Lan daha ne istiyorsun yani şimdi? Dur alıyoruz bir dakika. Bu ne? 600 TL bu kaseden mi istiyorsun? Neyden istiyorsun? Bu yeşil kaptan mı istiyorsun?
Kanka sen bu kızına böyle yeter be.
Ay istiyor, ne yapayım? Zorunlu. Zorunlu. Ay bunlar elmaslı, bunlardan alamam.
Allah
Bunlardan alsan anne ya.
alıyorum beni.
Bir dakika, bu 600'lükten alma ya da şunlardan mıdır? Dur dur anne dur, ben bir karar veremedim. Şuradan alıver. Dur anne ya da bana yıkanma mı? Yok yok anne, bana yatak al. Son kararın ne? Yatak. Tamam. Yataklar pahalı kızım, paramız yetmiyor. Ha bak buna yetiyor. Bak şu sarılıdan alabilirsin kızım. Bir de şu mavi yıldızlıdan alabilirsin. Hangisi? Yıldızlı mı? Tamam. Yıldızlıyı al bana. Tamam alıyorum hemen kızım. Bitti anam. Paralarım 200 kaldı. 200. Yandım anam. Yanıyorum. Yanıyorum. 40 bin gitti, yanıyorum vallahi. Yanıyorum. Yanıyorum. İmdat. Daha başka bir şey istiyor mu? 259 TL'm kaldı. Bak paranın suyunu çekme. Tamam mı? Vallahi daha istiyorum anne. Yok. Ne istiyorsun böyle sen be? Vallahi istiyorum da şu kafamdakini önce bir çıkar. Tamam çıkartıyorum, bekle. Ay yanlış yere girdik. Kendi giyimimize girdik. Tamam bir dakika. Heh anne. Şimdi git bana bu 200'e power up al. Neden? Uçacağız ondan. Almasak çünkü bize var. Alıyoruz mu almıyoruz mu? Alalım anne ya, alalım. Bak zaten 20, 40, 68 tane power'ımız var. Alalım anne, alalım. Hani bugün benim bütün istediğimi alıyordun. Tamam alıyoruz. Arkadaşlar yanıyorum. Yanıyorum arkadaşlar. 40 bin gitti vallahi. Vallahi billahi gitti. 259 oldu. Bir power bir şey bulsak. Yanıyoruz. Bu para da bitene kadar ne yazık ki. Alacaksın. Tamam alıyorum. Yalnız olmuyor olmuyor ya. Arkadaşlar zorunlu olmasam bir tanesini de almazdım da hadi neyse.
Ya bıktım bıktım ben bıktım.
Ben bıktım. Nasıl ben bıktım? Bunlar da mı gelecekti? Aha 19 TL'm var. Allah senin ne yapmasın, gitti paralarım. Gitti. Gitti. Gitti benim paralarım.
Ben dedim.
<laughs> Paralarım gitti.
Ya ben kızımı çok seviyorum ya.
Vallahi billahi 40 binden 19 kaldı ya. 19 TL'm kaldı, 19. <laughs>
Ya benim kızım kadar akıllı bir pet yok dünyada.
Kesin kesin senin kızın da çok şey. Kızına da şeyine de başlatma, tamam mı sen şimdi bana? Zaten kaldı 19 TL'm.
Ama senin kızın da ne kadar para gözmüş böyle. Oh alevim böbrekler.
Asıl senin kızın para göz, tamam mı? Anladın mı? Zaten senin para göz olmasaydı.
Evet tamam. Alevim abimler abimler.
Allah Allah ya. <laughs> Arkadaşlar ya.
Evet.
Allah ya. Neden böyle? Neden 19 TL'm kalıyor? Bir dakika, sana neler almışız? <laughs> Allah. Neler almamışız neler. Neler. <laughs> 7000'lik şapkadan almışız. 7000'lik kulaklıktan almışız. 5000'lik şapkadan almışız. 2000'lik şapkadan almışız. 2500'lük şapkadan almışız. 2500'lük şapkadan almışız. 4 tane de 2500'lük şapka almışız. 4 tane. Sonra 2 tane 2500'lük gözlük almışız. Daha ne alacağız? Daha ne? Allah senin ne yapmasın? Paralar suyunu çekti. Paralar, paralar. Fakir olduk.
Ne yapayım?
Allah Allah ya. Paralar suyunu çekti. Ne yapayım anne ya? Sen ne istersen al dedim. Ben de biraz kesenin ağzını açayım dedi. Hala kese diyorsun, hala aç diyorsun ya. Kızdım ben sana. Olmuyor yani. Bak sakın bir daha şey yapayım deme. Her neyse. Buna mecbur olduk. Böyleydi video. Neyse arkadaşlar. Videolarımıza like atarsınız. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Lütfen bu videoyu çok fazla like gelsin arkadaşlar. Lütfen 11 kişi şu anda kanalıma abone. 11 tane like gelsin. Çünkü 40 binim, gördüğünüz gibi 40 binden 39 kaldı. Görüyor musunuz? 19'u 20 daha kazanmışız. 39 kaldı. Paralar suyunu çekti arkadaşlar. Bu videoya en az 11 like gelsin, tamam mı? Çünkü 11 kişi abone. Her neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.